Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri, Bulbul Öğretmen kanalına hoş geldiniz. Bugün videomuzda sizinle 5. sınıf İngilizce 1. dönem sonu değerlendirme sorularını cevaplayacağız. Hemen birinci sorumuzla başlıyoruz ve birinci sorumuz şöyle güzel renkli renkli yer belirten bir haritamız var. Burada yerler söylenecek. Kelimeler vermiş bana sevgili öğrenciler. Bu boşlukları doldurmam için between, next to, opposite ve behind şeklinde. Ve bunların ne anlama geldiğini siz biliyorsunuz ama ben size hemen bir videonun başında hatırlatmak istiyorum. Between neydi? Arasındaydı. Next to bitişik, yanında demekti. Opposite karşısındaydı. Behind arkasındaydı. Hemen bunları kullanarak ne istiyor benden? Boşlukları doldurmamı istiyor. Bakıyorum şimdi birinci sorumda ne var? The bank is nokta nokta the police station. Bankayı buluyorum ve police station'ı buluyorum. Bunlar nedir sevgili öğrenciler? Birbiriyle karşılıklıdır, karşısındadır. Karşısında ne demekti? Opposite'tı. O zaman ben ne yazıyorum buraya? Opposite the police station şeklinde doldurdum. İkinci sorumda ise the toy shop is, yani bakıyorum oyuncak dükkanı is cinema and restaurant. Şimdi sinema ve restorantı verdiği için ne diyeceğim? Bunların arasında diyeceğim. Yani arasında kalmış. Arasında ne demekti sevgili öğrenciler? Between demekti. O zaman ben buraya ne yazmam gerekiyor? Tabii ki between. Üçüncüsünde the stationery is supermarket. Bakın süpermarketle stationery, yani süpermarketle kırtasiye neymiş? Yan yanaymış, bitişikmiş. O zaman ne koyacağım? Next to koyacağım. Dördüncüsünde ise the pharmacy, yani eczane. Eczaneyi buluyorum. Evet, burada eczane kütüphanenin arkasında kalmış. O yüzden ne diyorum? Behind diyorum. Beşte ise the florist, yani çiçekçi is the school. Nedir? Yine bakın bank ve police station'da olduğu gibi bunlar nedir? Karşılıklı, karşısında, yani opposite olarak Yazdık. Evet sevgili öğrenciler, ikinci sorumuzla çözümüyle devam ediyoruz hızlıca. Saatlerle cümleleri eşleştiriniz demiş. Şimdi burada saatler verilmiş. Burada da cümleleri var. Onları eşleştirmemizi istiyor. Bakıyorum saat nedir? 4'ü çeyrek geçiyor. Yani 4:15. Geçmek past'tı. To kala demekti sevgili öğrenciler. O yüzden ne diyeceğim ben burada? It's quarter past four. Yani birincisi neyle eşleşiyor? E şıkkıyla eşleşiyor. Hemen ikinciyle bakıyorum. 5:45. 5:45'e baktığımda yani nedir? 6'ya çeyrek vardır aynı zamanda. O yüzden it is quarter to six. Yani 6'ya 15 var. 6'ya 15 kala anlamında. O zaman 2'yi de D şıkkıyla eşleştiriyorum. 3'e bakıyorum. Saat 19, yani it is 7 o'clock. 3 de B şıkkıyla eşleşiyor. Hemen 4'e bakıyorum. 11:15, yani ne diyoruz? It is quarter past 11. 4'ü C ile eşleştirdik. 02:45, yani it is quarter to 3. Yine burada da buradaki gibi ne diyeceğiz? 3'e çeyrek var. 3'e 15 kala anlamında hemen A şıkkıyla eşleştirdik. Üçüncü sorumuzda who helps you with your homework? Senin ödevlerini yapmakta kim yardım ediyor, kim yardımcı oluyor diye soru var. Şimdi bakın A şıkkında at 5 demiş. 5. B'de my sister olabilir mi? Evet. Neden? Benim kız kardeşim yardım ediyor olabilir. Kısa cümle olarak my sister olabilir. C'ye bakıyorum. By school bus, otobüs, okul otobüsü olmaz. No, I don't. Burada soru sorup hani ben hayır demeyecek. O yüzden B diyoruz. 4'e bakıyoruz. Susan, what time do you leave school? Saat kaçta okulu terk ettin diye soruyor. Mike ona nasıl cevap verecektir? At half past three, yani saat 3.30'da okulu terk ettim diyecek. Burada da saat varmış gibi sevgili öğrenciler ama 86, 86, 86 diye bir saat yok. O yüzden bunu cevap olarak yazamıyorum. Selin bir soru sormuş. Tarık ise o soruya no diyerek no he isn't, he is from Japan olarak cevap vermiş. Şimdi bakıyorum ne sormuş olabilir? No ile ya da yes ile cevaba başladığı için bir defa yardımcı fiillerle soru soracak. Evet doğru. Burada hepsi yardımcı fiillerle soru sorulmuş. Fakat Benim sorumda from geçmesi gerekiyor. Neden sevgili öğrenciler? Çünkü yerini, memleketini soruyor. O yüzden is Jackie from England sorusu olabilir. Neden diyorum? Çünkü does he like playing football alakası yok. Are you Japanese? Sen eğer öyle olsaydı no olmazdı. Yani burada does he speak Japanese? Burada speak ile ilgili bir şey yok. O yüzden cevabımız A şıkkı. Bakıyoruz, köpek nerede sevgili öğrenciler? Kutunun içinde. O zaman ne diyeceğiz? The dog is nokta nokta the box. Ne olacak? In, içinde olacak. Yedinci sorumuzda ise my favorite classes are nokta nokta koymuş. Burada favorite classes ne demek sevgili öğrenciler? Benim favori derslerim anlamında der. Baktığımda A şıkkında 5 and 11, yani 5 ve 11. İşte B'de basketball and football. Burada ise oyun olarak basket ve futbol olarak söylemiş. Saturday and Sunday, cumartesi pazar olarak söylemiş. Yani ders olarak sorduğu için ben neyi işaretliyorum? D şıkkını işaretliyorum. D şıkkında ne diyor? Physical Education and Science, yani beden eğitimi ve fen dersi. Şimdi 8. sorumuzda ise circle the correct word, koyu yazılan fiillerden doğru olanını yuvarlak içine alınız diyor. Şimdi baktığımda burada Hazal swim and swims var. Hazal nedir? Tekildir. Tekil ve he, she, it de biliyorsunuz. Sonuna s takısı getiriyoruz. O yüzden ne olması gerekiyor? Swims'i yuvarlak içine alıyorum. I go olacak. Çünkü he, we, you, they'de ise S takısı getirmiyoruz. Fiilin tekil halinde kullanıyoruz. I go to the school every day. O yüzden go yuvarlak içine alındı. 3'te baktım, the dog tekil olduğu için, yani it olarak kullanacağım için sleeps olacak. O yüzden sleeps'i yuvarlak içine alıyorum. The dog sleeps in the garden. Ne diyor? Köpek bahçede uyuyor. My mother, my mother nedir? Şimdi burada cooks olacak. Fish every week. Tekil olduğu için. We brush our teeth after dinner. Ne yapıyoruz? Biz dişlerimizi her akşam yemeğinden sonra fırçalıyoruz diyor. O yüzden brush olacak. Dokuzuncu sorumuzda ise sevgili öğrenciler, read the text and write true or false. Yani burada paragrafı okuyarak bizim Doğruysa true, yanlışsa false'u kullanmamızı istiyor. Hello, my name is Messi. I am 10 years old. I am from Argentina. I get up early. I wash my face and have breakfast. I eat cheese and egg. I drink milk at breakfast. I get on the school bus and go to school at 9 o'clock. 9. I have lunch at the school canteen. I arrive home at 16. I do my homework before dinner. I have dinner with my family. Then I read books and watch TV. I brush my teeth and I wear my pajamas and I go to bed at 9:30 şeklinde bir paragrafımız var. Bununla ilgili sorularımız var. Hemen cevaplayalım. He is 10 years old. Evet sevgili öğrenciler, bakın burada 10 harflerle yazmış. Burada ise rakamla yazmış. O yüzden ne diyoruz? True diyoruz. İkincisinde he has lunch at home diyor. He has lunch at home. Burada ise I have lunch at school diyor. School canteen. Yani okul kantininde yapıyor, öğle yemeğini yiyormuş. O yüzden burası yanlış, yani false. He gets up late. Burada ne diyordu? I get up early diyordu. Evet, erken kalkıyor, geç kalkmıyor. O yüzden false bu cümle, yani yanlış bir cümle. He does homework before dinner. Şurada I do my homework before dinner diyor. Bakın sevgili öğrenciler, cümlede aynen kullanılmış. Sadece burada I olduğu için do, burada ise he olduğu için does olmuş. O yüzden true diyorum. 5'te ise he drinks tea at breakfast. Bakıyorum, I drink milk at breakfast. Yani kahvaltıda ne içiyor? Süt içiyorum diyor. Burada ise ne demiş? O kahvaltıda çay içiyor demiş. O yüzden yanlış. False. 10. sorumuzda ise verilen ifadelere uygun resmin altına yazınız demiş. Sevgili öğrenciler, ben burada videonun uzamaması açısından sadece numaralarını yazacağım. Ama siz pratik olması açısından yazmanızı tavsiye ediyorum. Videoyu durdurarak, hatta orada yazarak yazınızı da geliştirmenizi isterim İngilizce'de. Hemen başlıyoruz. Şimdi birinci resmimize bakıyoruz. Birinci resmimizde ne var? Dişi ağrıyor bu resimdeki kişinin. O zaman diş ağrısına bakıyorum. Burada ne diyor? Toothache. Toothache neymiş? Birincisinde diş ağrısı. O yüzden ben sadece nesinin numarasını koyuyorum sevgili öğrenciler.
İkinci resmime bakıyorum, ne yapmış? Ateşi çok yüksek. Alev alıyor. Ateş ölçeri koymuş. Ateş ölçeri alev almış. O yüzden ne diyoruz biz? Şurada fever var. Burada hemen 12 diyoruz bunun içinde. Bakıyoruz bu resmimizdeki kişi de ne yapmış? Sırtını tutuyor, belini tutuyor. Bel ağrısı, sırt ağrısı yaşıyor demek ki. O yüzden ne yapıyorum? Belki olarak 8'i işaretliyorum burada da yazmak yerine. Burada ne var? Tekerlekli sandalyede oturmuş, ayağı kırılmış, bacağı kırılmış. O yüzden bacağı kırılan broken leg, yani 2 diyorum. Burada ise ne var? Boğaz ağrısı var. Boğaz ağrısı nerede? Bakın sore throat 4'te. O yüzden 4'ü işaretliyorum sevgili öğrenciler. Burada ise bu yakışıklı ne yapmış? Grip olmuş. O yüzden grip ne demektir? Flu, yani 5'i işaretliyorum. Burnu akıyor. Şimdi baktığımızda aşağıdaki resimlerimizde ise organlar var. Resim olarak değil de böyle bu şekilde. Burun ne demekti sevgili öğrenciler? Nose'tu. O yüzden 11 yazıyorum. Burada ise ne vardı? Foot, ayak 9. Burada kulak var. Kulak ne demekti? Ear 6. Burada ise baktığımda neleri gösteriliyor? Omuzları gösteriyor. Omuzlar shoulders. O yüzden 1'i işaretledim hemen. Burada ise neyi gösteriyor? Kafayı göstermiş sevgili öğrenciler. O yüzden 3 diyorum. Head. Baktığımda burada ise en son artık kalan zaten yani ağzı gösteriyor. O da nerede? 7, mouth. 11. sorumuzda ise we watch a film at the başını okumadık. Buradan tercih yapmamızı, bir tane doğru olan bir taneyi yazmamızı istiyor. Film nerede izleniyor sevgili öğrenciler? Sinemada izleniyor. O yüzden B şıkkı olarak işaretliyorum. Yani buraya ne gelecek? Sinema gelecek. There are a lot of books in nerede? Library, yani C şıkkında. 13'te ise we do experiments. Experiment neydi? Deneyler. Nerede yapılır? Hangi derste yapılır? Tabii ki science, yani fen dersinde yapılır sevgili öğrenciler. O yüzden Science yazdık. 14. ve son sorumuzla hemen videomuza devam ediyoruz. 14. sorumuzda şimdi burada kelimeler var. Bu kelimeleri bu boşluklara doldurmamızı istiyor. O yüzden hemen hızlıca devam ediyoruz. Şimdi Maria ne olacak? Up olduğu için gets up olacak sevgili öğrenciler. O yüzden buraya ne yazıyorum? Gets up. Neden gets Maria? She, he de it de neydi? S takısı getiriyorduk sevgili öğrenciler. Maria gets up at 7 o'clock every day. Her gün saat 7'de kalkar diyor. Ne yapar? Kalktıktan sonra wash yani yüzünü yıkar. Wash her face and ne yapıyor? Teeth olduğu için ne olacak sevgili öğrenciler? Brush, brush olacak. Yani dişlerini fırçalar. She gets dresses. Elbiselerini giydikten sonra ne yapar? She saçlarını tarar. She has breakfast yani kahvaltısını, sabah kahvaltısını kaçta yapıyormuş? Saat 6.30'da yapıyormuş. Daha sonra she ne yapıyor? Kahvaltıda ne içtiğini ve ne yediğini söyleyecek bize. O yüzden milk olduğu için ne olacak? Drinks. She drinks milk and eats cheese. Yani süt ve süt içip peynir yemiş. Ne yapıyor? She goes to school. Okula gidiyor. By bus. Otobüsle okula gidiyor. Her school starts at 7 a.m. Saat 7'de okulu başlıyor. She returns yani eve geri dönme saati kaçtaymış? Saat 3'teymiş. Öğleden sonra tabii ki. Returns home at 3 p.m. She ne yapacak? Ödevlerini yapacak. She does her homework until ne zaman, hangi zaman arasında? Saat 4 ile 6 arasında. Yani öğleden sonra 4 ile 6 arasında ne yapacakmış? Ödevlerini yapacak. She has ailesiyle birlikte ne yapıyor? Akşam yemeğini yiyor.
In the evenings, akşamları, akşam yemeğini dinner. She has dinner with her family in the evenings. She goes to bed at 9:30 p.m. şeklinde paragrafımızı tamamlamış bulunuyoruz. Evet sevgili öğrenciler, 14. son sorumuzdu. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.